Bu videomuzda hecelerden kelimeler oluşturacağız. Daha doğrusu şu ana kadar E ve L sesini öğrendik. Bu sesleri birleştireceğiz. Hecelerden kelimeler oluşturacağız. Okuma yazmanın en önemli kısmı bu kısım. Bu kısmı öğrendiğimizde zaten okumayı öğrenmiş oluyoruz. Buna geçmeden önce bir hece birleştirmenin mantığını göstermek istiyorum. Çok önemli. Şimdi biz daha önce E sesini öğrenmiştik. Evet, E sesini öğrendik. L sesini de öğrendik. L sesini de buraya yazıyorum. Ve kırmızıyla renklendiriyorum. Şimdi ilk kez birleştireceğiz. Bu çok önemli bir durum. Evet. E seslendiriyoruz. E, L. Evet, tekrar seslendiriyoruz. E, L, E, L. Hızlı hızlı seslendiriyoruz. E, L, E, L, E, L, E, L. Kulağımızda bir şey beliriyor. Birleştirdiğimizde el. Evet. El. İlk hecemizi öğrendik. El. El. Evet. Tekrar edelim bir ne yaptığımızı. Tekrar. E, L, E, L, E, L, E, L, El. Birleştirdiğimizde el. Bu ilk. Evet. Bundan sonra başka bir hece yine yapacağız. Evet, kafanız karışmaması için isterseniz bu videoyu burada durdurabilirsiniz. Sonra eli defalarca defterinize yazıp daha sonra diğer heceye geçebiliriz. Şimdi diğer heceyi göstereceğim. Şimdi eli öğrendik. Şimdi E sesini tekrar yazalım. L sesini tekrar yazalım. Şimdi biraz önce E sesi bu tarafta, hani ilk bu taraftaydı. Birinci ilk ses E sesiydi. Şurada görüyoruz zaten. Şimdi ise bunların yerini değiştireceğiz. Yeni bir hece oluşturacağız. Şimdi yerini değiştirelim. İlk önce L sesi olsun. Sonra E sesi. E'yi kırmızı yapalım. Şimdi önce siyahı okuyoruz. L sesini okuyacağız. L, E, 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 L. Evet, L. Bu da L hecesi. L. L, E, L. L. Bunu da öğrendik. L. Bir sonraki videomuzda bu hecelerden kelimeler oluşturacağız. Bir sonraki video hecelerden kelimeler oluşturulacak.